Herkese merhabalar. Sivasspor kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde Avrupa'da dananın kuyruğu kopacak. Peş peşe oynayacağımız Napoli ve A Z Alkmaar maçlarıyla gruptan çıkıp çıkamayacağımız belli olacak. Benim gönlümden geçen gruptan çıkayım, hak ettik çünkü. En azından bir sonraki turda kolay bir rakip gelirse dişimize göre onu da eleyip sonraki turlarda eleniriz zaten. Ama benim için Sivasspor'la ilk senede bu başarı iyi olur. Şimdi Başakşehir'le oynayacağız. Başakşehir'le biraz sıkıntılı durumlarımız var. Oynayacağımız maçtan önce değinmek istediğim şeyler var. Kamara, Uğur Çiftçi, Ribalka üç, Erdoğan Yeşilyurt dört. dört tane ilk on birde oynayan oyuncum sakatlık nedeniyle yok. Gradel geldi. Tam böyle kadroyla on bir ile bir türlü çıkamıyoruz. Ne yazık ki biraz sıkıntılı olacak bu bölüm bizim için. Hem de çok önemli maçların olduğu bir dönemde. Başakşehir maçına başlayalım. Ee, hadi beyler, sizlerimizi devam ettirmek için bana gerçek gücünüzü gösterin. Ama bu maçla alakalı çok fazla içimde e, heyecan yok. Başakşehir'in çok sağlam bir kadrosu var. Özellikle Crivelli hava, top, hava toplarında çok etkili bir santrafor. Bitiricilik fena değil. Hava topları da iyi. Çok başımıza işler açabilir. Jerlek forvet arkası performansını merak ediyorum. İnşallah Ribalka'yı aratmaz. Faysal'dı bizim ikinci tercihimiz orada ama o da sakatlanınca artık Jerlek bir şekilde kadroda... Of, çok iyi gönderdi be. Bir şekilde kadroda bulunsun da nasıl olursa olsun diye sol açıkta oynattığımız maçlar da vardı. Gradel'in yokluğunda. Haydi Jerlek. Ah, Apindengo'yu. Savunma çizgisi yine geride. Ön alan baskısı da yine geride. Visca eyvah. Eyvah dedim. Oturmuş bir kadroları da var. Hayda Giuliano. Neyse ikinci yarı biraz öne çıkalım da yer sektörde otururuz aşağı. Baksana. Azibuike de yani Azibuike ve Mahmut zaten savunma yönünden daha kuvvetliler. Ayakları da fena değil. Stoperler de çok tecrübeli. O yüzden çok fazla etki edeceğini düşünmediğim için kitlemedim bu adamları. Zaten görüyorsunuz işte Visca, Giuliano atıp atıp geçtiler. İkinci yarı biraz daha pozisyon bulduk ama yok.
Napoli maçı da herhalde bir mağlubiyet görürüz diye düşünüyorum. A Z maçı ne olacak? Orayı düşünüyorum. A Z Alkmaar maçı. Aferin Kafi. At şuraya hemen. Çok güzel. Bu arada takımda oyuncular öldü. Ben niye değişiklik yapmıyorum? Yasin, e, Jerlek yerine Atakan Keskin'i atalım. Hakan Aslan, Isaac Kafi. Hepinizi değiştirelim. Apindango'ya da çok yorulmuş. Apindango'yu yerine de Barış Yardımcı'yı atalım. Hadi oynayalım. Zaten bitti maç ya. Zaten şey ezdiler açıkçası. İstedikleri gibi oynadılar. Skoru ilk yarıda elde ettiler. Kayode uzun oynadı ama bir türlü Ninga'yı bulamadık. Goiano, haydi Ninga, seveceğin toplar bunlar ve Ninga attı. iki bire geldi maç. Acaba? Acaba? Hadi bakalım sert oynayalım biraz da. Son şöyle herhalde uzatmalarla da beş dakika falan mı olur? Hadi Ninga. Ninga. <laughs> Geldi be. Hücum ağırlıklı kal. Aynı golü iki tane <laughs> yedi yani kaleci. İki kere de aynısını Ninga attı. Aferin lan. Vallahi hiç umudum yoktu bu maçta. <sighs> Vallahi billahi hiç umudum yoktu. bir kırk üç bizim gol beklentimiz. Yani dokuz şut çekmişiz. beşi kaleyi bulmuş. Samassa maçı tutmuş. İyi oynamış. Ninga iki gol. Yani onların tek bir zayıf noktası vardı. O da defans arkası yiyecekleri toplardı. İlk yarıda bunu yakalayamadık. iki sıfır öne geçtiler. Niye bu kadar öne çıktılar? Ben de bir anlam veremedim şu an. altı maç dört gol Süper Lig'de. Avrupa'da iki gol bir asist. Toplamda on maç altı gol bir asist. Toplantıya katılalım. Bize oyuncu bakacaklar. Gerçekten evet. Evet, şunların hepsine ihtiyacım var. Başlayalım. Bakalım kimleri gözlemlemişsiniz. Hazırda birileri var mı? Ovusu, Karabağ'la sözleşmesi varmış. sekiz yüz yetmiş beş bin euro ile bir nokta dört milyon euro arası e, sözleşme bedeli. Kararlılık on dokuz. Bitiricilik çok kötü. Zihinseli çok yetersiz. Konsantrasyon yok. Çalışkanlık çok düşük. Önsezi yok. Ama adamın tek bir özelliği var. Sağ açık, sol açık ve forvette görev alabiliyor. Bu düşünülebilir. Takip listeme ekleyeceğim bunu. Dongu bedelsiz olarak transfer edilebilir. Neredenmiş bu? Honka takımından, Finlandiya'dan. Kazma istiyordum ya bir tane. Acaba sen olabilir misin o? Honku Çalışkan forvet hücum. Yani yaratıcı forvet hücum da defans arkası sarkma işlerini falan iyi yapıyor. Güzel oluyor. Çalışkan forvet hücumu sözleşme imza attır diyelim. Ama hava topları falan yok. Enteresan bir oyuncu ama bitiricilik yok ya. Gerçi şöyle bir olayımız var. Bizim Kone gidecek, Yatabare gidecek. Hiç santraforumuz kalmayacak. Takip listemize ekleyelim. Tamam. Eğer bir teklif eden falan olursa şey yapmayız. Yani birinci santrafor olarak olmaz zaten de. E, hani olur ya kanatta falan kullanmak için bu tarz bir oyuncu düşünülebilir. Gerçi teknik olarak da çok düşük ama şu an gözümden düştü oyuncu. Shaun yok baba yok. Serdar Dursun Darmstadt'ta bu sene iyi gidiyor. Hava topları iyi. Kafa vuruşu falan iyi. Aslında bir Türkiye yapalım mı ya bu sene hazır iyi giderken sen özel yetenek falan da güzel. Hız hızlanma biraz düşük. Pivot olarak kullanabiliriz gelirse. Maliyeti bilinmiyormuş. Transfere yaklaşımla alakalı herhangi bir düşünce de yok. Oo işte süratli bir santrafor. Ninga gibi defans arkası sarkar. Fırsatçı golcü. Ön sezi var. Soğukkanlılık, topsuz alan var. İlk kontrol fena değil. Bitiricilik, hız hızlanma on numara bir adam. Yani bu adam işini görür işte. Ninga gibi oynatırsın bu adamı. Atarsın kanatta hızlı defans arkası sarkar, gol atar. Ama başka hiçbir iş yapmaz. O yüzden geçiyorum seni. Ee, kanat oyuncusu Emil Seyide, bunu kesinlikle alın. Yani Emil Seyide çok iyi bir kanat oyuncusu bence. Hem sağda hem solda. Kim izliyor? Paris Saint-Germain izliyor da bize gelmez herhalde. Temsilciyle detayları konuşalım. Aa, gelirmiş ama fazla para isterler vesaire vesaire. Yani kulübü fazla para ister. Yüzdeyi çıkartalım. Şartları öner diyelim. Çok fark var aramızda ya. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu biraz uçmuşsunuz. Kimmiş bu? Muat Madri. Yok abi böyle çok adam var bende. Ama tam Sivasspor'un transfer işi değil mi bu? Fransa Ligi'nde oynamış. Abi bu adamı alıyorum. Ben oyuna başlarken ne demiştim? Sivasspor gibi transferler yapacağız dedik. Abi bir tanesi geliyor işte Fransa Ligi'nde oynamış. otuz yaşına gelmiş bir oyuncu. Evet yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu. Adam kanat oyuncusu ama orta saha oyuncusu zihinseli var. Ama kanat oyuncusu çevikliği, atletizmi yok. O yüzden alamam. Christy Barbut kanat oyuncusu. Az önceki adamın zihinseliyle bu adamın özelliklerini birleştirme şansımız olsa keşke. Şeyler verin bana, raporlar. Sen kaç yaşındasın? on sekiz yaşındasın. Son derece tereddütlü. Transfer takip listemizde zaten bu bizim. Ee, çok güzel bir oyuncu bence. Keşke gelse on sekiz yaşında. Temsilciyle detayları konuşalım. Evet gelir. Teklif yap diyelim. Şunu kaldıralım. Bakalım şöyle beş yüz bin euro diyelim. on bir buçuk. El yakıyor el el. Paun yirmi beş yaşında, para da kazandırabilir bize. Orta saha, forvet arkası, ofansif oyun kurucu destek. Fena değil, idare eder. İki, burada iki yönlü olur musun? Yok ya. Savunman çok zayıf. Senin böyle bir profilin var ama hani orta, ortada. Ha, Rene. Evet Rene güzel bir oyuncu. İki yönlü olur. Ayağı da düzgün. E, pas atma işi de güzel. Biraz fiziksel olarak eksiği var ama bir deneme teklif edip kadroma katacağım. Bu adamı biliyordum zaten. Daha önce de takip etmiştik. Sambu Yatabare. Yok ya. Konsantrasyon falan çok kötü. Ön sezi. Çalışkanlık falan tavan yapmış. Ya ne kadar dengesiz.
Bu da Belçika'da. Fransa geçmişim var mı? Varmış. Ne kadar dengesiz profil orta saha merkezde. Alfredo Morales. Bu adam bize gelmez ki. Çok güzel bir oyuncu ya. Zihinseline baksana. Tam Hakan'ın yerine kim izliyor? D C United Sporting Importing. Takip listesine ekleyelim. Samba Sov. Evet, zamanında Türkiye'deydi. Peki devam edelim dedik. Goiano sağ bekte kimler varmış? Antonio Conte. <laughs> Antonio Conte'yi alalım mı? Pozisyon alma, top kapma. Fena değil aslında. Takip listemize ekleyelim. Ragasel, e, beleşe alabilirmişiz ama çok yavaş. Luis Pedro Cavanda'yı geç. Türkiye macerası pek iyi değildi. Keçrida. Fena değil hız hızlanmaçı. Atletik yapısı hiç fena değil. Takip listeme ekleyeceğim. Yago. Oo, pozisyon alman çok kötüymüş. Aissati'yi geç artık. Vladimir Weiss. Düşünmüyorum. Korgnet bir tane. Javier Mercier. Aslında fena bir adam değilmiş. Defansif orta saha. Pas falan çok iyi. Ama bu adamı kullanır mıyız biz yani? Şurada forvet arkası. Duran topları çok beceriksiz. Fransa geçmişi de var. Repertuarımıza ekleyelim bu adamı. Ne dedik bu kariyere başlarken? Kardeşim dedik, bizim bir planımız, programımız, bir projemiz var dedik. O proje doğrultusunda bu transferleri yapıyoruz. yüz elli yedi bin euro, yüz kırk üç bin euroya gel. Tamam. beş maç oynarsa bir sene daha uzatırız. beş maç oynasın da biz kaç sene oynayacağız ki zaten. Evet, iki yönlü orta saha sözleşme imza attır diyelim. Önemli oyuncudan ilk on bir oyuncuya dönsek, evet. Ah, bu sefer de maaşı arttıramayacağız. Evet. Üst limite mi takılacak? dört yüz kırk bir, iki yüz seksen. Arada fark var. Evet, Rene'yi transfer edemeyeceğiz bu yüzden. İmza parası verelim. yüz altmış beş bin euro yine şöyle de iki yıl sözleşme yapalım. Ulan üç yıl yapacağım seni lan. Hep bizi kulüplerimiz mi batağa sürükleyecek? Ben sürükleyeceğim bu sefer. dört yüz on dokuz binden aşağı nasıl inmiyorsun çok merak ediyorum. Prim ekle diyelim. Süper Lig'de kalma primi yani kesin cebine girecek. elli bin euro. Avrupa Kupası şampiyonluğu mu? <laughs> Kulüpler nasıl batıyor? Böyle batıyor işte. Ya Kamara üç gün içinde iyileşecek diyor. Robin Apindango'yu Kamara'yı atsam mı? Apindango'yu dinleneceğim falan hikayesinde ama Max Gradel yerine Felix'i atalım. Şimdi göreceğiz bakalım Anya'yı Konya'yı. Öyle oyuncu baktık falan. Fabian topu müdahalelerde sert ol hadi bakalım. Ya Gattuso geçen maçta bizim elimizden kurtulmuştu. Yani o maçta da iyi baskı kurduğumuz dönemler vardı.
Felix Kayode, Cartçurt bilmem ne hadi. Jerlek ama enteresan şekilde iyi oynamıyor mu? A Z Slavya'yı kesin yener. Ya bir puanı bizden aldılar ya. Attıkları gol, kafayı yiyeceğim ya. Şu an çıkmıştık büyük ihtimalle. Gerçi A Z ile son maçımıza bakardı ama tatile mi çıksaydım şu maçta? Vallahi araya girmeler falan. Felix'e bak ya. Gözümüze girecek. Ziya öldürme topu Ziya. Aynen rahat oyna. Önde basmıyorlar mı lan? Tuhaf oynuyorlar. Hakan, Ziya. Bak, o top bizim bir tarafımıza kaçmasın da öyle orada sıkışık sıkışık pas, pas yaparken. Abi bir tarafımıza kaçacak yani o top illa. Belli yani. Uf, ayağının dışıyla vurdu. İyi yattı Samassa. Hadi be Samassa. Napoli kaplanı diyelim. İtalya kaplanı diyelim. Uy, dı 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 dı. Aa Ninga yürü lan. Kasmir Ninga gidiyor. Çok süratli Ninga. Faulle durduruldu. Mario Rui. Az önce ters kademeye girdi adam ya. Sol bek ters kademeye girdi. Aferin Kayode. At aradan. Çok iyi be. Ulan be. Geç kaldın atacağım diye. Pezzala mı o stoperdeki? Aynen Pezzala. Jerlek. İyi gitti. İşte şu dönen toplarda sıkıntı yaşarız biz. Ve ve Osimhen ve Osimhen açtı. Perdeyi açtı. Bu bana yapılır mı be? Bu bana yapılır mı be? Gene kötü değiliz biliyor musunuz? Ya Arap topları falan denedik. Olsa iyi giderdi bence. altmış, altmış beş. Son yirmi dakika bir şeyler yapalım mı? Ee, <clears throat> şöyle yapalım. Önde, evet. Birdenbire şöyle şok baskı kuralım.
Belki şey yaparız. Hakan'la Atakan diyor ya. Armin Jerlek çok kötü. Atakan'ı mı attı? Neyse kalsın böyle. Takımda herkes kötü çünkü rakip çok iyi. Goyano yerine Barış Yardımcı'yı atalım. Değişiklikleri onayla, hadi bakalım. Çok iyi. Ulan top Ziya'nın ayağından çıkana kadar çok iyiydi biliyor musun? Heyecan yaratıcı bir pozisyondu benim için. Alex Meret. Şu Meret'i bırakamadık. Hayır. Çok şükür. Kayode olmaz. Hakan Arslan bitti. Bu da olmaz. Kimse yok ki. Yatabare var forvete atabileceğim bir. Şöyle yapacağım. O, ama o da defans ar- arkası koşu atamaz ki. Kayode çok yorgun zaten. Neyse Yatabare'yi atalım. Yardımcı forvet hücum yapacağım. Ninga seni hücum. Gradel hücum. Hadi bakalım. Ya ikiyi yiyeceğiz ya üç yiyeceğiz falan yani. En azından takımın bu tarz şeye nasıl bir reaksiyon verdiğini görmek istiyorum. iki. Duran topu geçtim ama Ziya'nın pozisyonu vardı. Bu da e, ceza sahası içerisinden da daha net bir vuruştu bu. En azından bu tarz maçlarda Başakşehir maçında da denedik bunu. İşte oradan saplarlar dönüşte. Osimhen her türlü alacak o topu, o kesin de sıfırdan atar bence Osimhen.
İki için geliyorlar. Di Lorenzo. Aferin. Hadi be Ziya. Lan be. Geç kaldın abi. Ayıkacağım mevzuyu, hemen koşacaksın. Ya yok hocam bir şey ya. Vallahi billahi yok ya. Hikayeden penaltı. <laughs> Ya hadi dönüşü gol olsun şunun be. Of. Aa. O da yoruldu herhalde, artık gidemiyor yani. Adam ayağındaki topu baksana nasıl bıraktı. Robin. Ninga. Çok güzel. Adam gücü yok ya. Arkaya yetiştiremiyor ki topu. Uf. Maç bitmedi ya. doksandan sonra ayrı bir maç daha oynanıyor sanki. O çok şükür bitti. Yani risk aldık. Risk aldıktan sonra iki tane pozisyon bulduk biz. Bu seviyede bir takıma. Tabii rakip üç tane dört tane pozisyon buldu. En azından aklımızın bir köşesinde şu e, oyun planında olsun. Tatile çıkacağım. Çok gerginim. Bu bölümde iyi vakit geçirdik. Transfer falan baktık biraz. E, o yüzden şu A Z maçını yaptıktan sonra bu bölümü bitireceğim. Ben de epey yoruldum. Bayağı bir uğraştım bugün videolar için. Şu maçı kazanayım. Ben yine aynı oyun planımla çıkacağım. E, rakip kim olduğu fark etmez. Napoli iki maçta kaybettik. iki bir ve bir sıfır, en azından takımın neler yapabileceğini gördüm. Bu arada şundan eminim. Eğer burada gruplardan çıkabilirsem, ki bakmadım da A Z'nin maçı ne oldu. Gruplardan çıkarsam yine e, A Z Alkmaar tarzında bir takım gelirse, ya bizim seviyelerimizde bir takım gelirse ben ederim diye düşünüyorum. Hadi hadi şu maç günü gelsin de bitirelim şu işi. Gerçekten güçlü. Ama elimdekilerden bir artısı yok ama en azından aklımda olsun. Şu maliyetlerde kadroya katabilirsem yine Fransız stoper şeyine devam etmiş oluruz oyuncularına. E, ofansif standart bek pozisyon alman çok kötü. Armin Hodzic, geç Engando, Auxerre'le sözleşmesi varmış. Fena değil ama o arada hızlı geçti. Bakamayacağım kim olduğuna. Sahel Kulübü ha, takip listemizde zaten bu. Atakan e, çabukluk antrenmanı istiyormuş. Fiziksel antrenman yapamadık bu ara tabii doğal olarak. E, sıkışık fikstürde nasıl yapabilirim ki? Topa hakimiyet mi? Şurada şöyle bir fiziksel antrenman yapalım mı? Ya da Gegenpress yapalım. Oyun sistemi. Gegenpress oynamıyoruz ama burada en azından şey var. Dayanıklılık falan var ama hiç bizim oyun tarzımıza uymayan bir şey. Catenaccio fiziksel, neyse şöyle Burada bize ne iyi gider biliyor musun? Topa sahip ol. Set hücumu. Top dağıtımı, set hücumu. Serdar Dursun gel, dur lan bir teklif yapayım sana. Tamam, zaten o parayı veremeyiz biz ama Bahtiyar Bey görüşme yapsın bakalım ne olacak. Ve biz e, ya tamam ya devam. Ama Avrupa'dan elenirsem moralim çok bozulur, çok üzülürüm. Ribalka kaç gün kalmış? üç gün gel. Samba Kamara kendine geliyorsun. Gel bakalım Samba Kamara. Pasörümüz bizim Apindengoye miydi? Evet, Apindengoye olsun. Samba Kamara'ya standart stoper savunma yapalım. Zia, Goiano kanat oyuncuları, Kayode. Şurada Gradel gelebilir. Kayode fena değildi geçen maç ama yani Felix'i ben sağda kullanayım ya. En azından biraz daha böyle pas falan bir şeyler yapar mı? Altı değişiklik yap. Herkesin yerine Robin Yalçın'ı aldırıyor. Kamara ve Felix bu maç için hazır değil diyor ama olsun. Kayode taktiksel olarak bu dizilişe pek hakim değilmiş. Talimat belirleyeceğim şimdi. Rakibin durumuna bakalım. Mitsu, Klasik, Carlson falan filan. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum ama e, taktikler diyelim. Hala e, geçen maçta ne olduğunu bilmiyorum yani A Z'nin son maçta aldığı skoru bilmiyorum ama Prag büyük ihtimalle kazanmışlardır Prag maçını. Şu adama da zayıf ayak neyse demeyelim, hadi bakalım. Puan durumunu göreceğiz şimdi. Samassa şu merkez çok iyi oldu. Savunma tandemi, orta saha üçlüsü tamam, eyvallah. Evet, kazanmış A Z. En kötü ihtimal beraberlik lazım bize. En kötü ihtimal ama A Z Alkmaar gibi bir ekip için de e, yani kabul edilemeyecek bir şey olur. Onlar da bastıracak. A Z Alkmaar da öyle bir takım ki işte çok sıkıntı çıkaracak oyuncuları var karşıda. Yani Boadu'yu falan göreceğiz işte iki sene sonra nerelerde. Aferin Gradel. Jerlek. Bırakmayın abi mücadeleyi. Stengs zaten başlı başına bir şey olacak. Vindal. Acaba kaç paraya nereye gidecek? Vindal Samassa. Of, boş kaleye attılar abi. Boş kaleye attılar. Boş kaleye gol attırdınız adamlara ya. Hmm.
Valla dengeliden pozitif futbola döndük ama. Yani savunma çizgimiz gene geride ya. Bu dengeliye dönelim biz. Geldi geldi hissediyorum. Geldi geldi hissediyorum geldi. O gol buraya gelecek Kayode. Ulan Kayode gene bala attın yani golü. Jerlek yalnız kütür kütür. Şu an sahadaki en iyi oyuncu. Pas isabet oranı inanılmaz derecede iyi. Abi fırça atacağım bundan sonra ya. Taraftarı öne çıkartıyorum abi. Taraftar için oynayın. Yani bundan daha büyük bir şey var mı? Sizi desteklemeye gelmiş taraftarlar için oynayacaksınız. Gradel zaten kötü oynuyor. Bahane arıyor bence tamamen ya. Mitsu çıkamasınlar. Goiano. Kafi. Bak bak bak. Kayode kaçtı kaçtı. Kayode kaçtı. Kayode Kayode. Neyse hadi bakalım Ziya, sen şaşırtacak mısın bizi? Ziya yanındaki adama pas attı. Şaşırdım. Orada vursa Ribalka, şey Ribalka diyorum. Jerlek içeri girip bir şeyler yapsa güzel bir şeyler olabilirdi. Bu arada ee, Gradel yerine Ninga. Şuraya bir Yatabare ister bu takım. Yardımcı forvet hücum. Evet. Isaac Kafi yerine Robin Yalçın dedik ve başlayalım. Çocuklar, konsantrasyonunuzu lütfen kaybetmeyin. Ya, üzülen var ya. Kayode'ye bak, üzüldü. Adam gol attı ve hala atmamış gibi davranıyor. Ninga iyi kontrol. Ulan! Al! Lan müdahale etsene orada. Ah. Abi duran top falan kullanmayın, istemiyorum ya. Aferin Samassa. Neyse konsantrasyonuzu kaybetmeyin. Şimdi gitti. Abi çıktık, üst turdayız. Çıktık. İşte budur. Kayode bir gol. Jerlek neler yaptı çok merak ediyorum. yüzde doksan dört isabetli pas oranı. Armin Jerlek yetmiş dokuz isabetli pası var.
beş tane pas engellenmiş pas. Engellenen pas. Oyun alanının dışına çıkan pası var mı? Yok. yetmiş dokuz. beş tanesi engellenmiş. seksen iki pas almış. Şut arası iki. Bir tane de gol pozisyonu yaratmış. Vallahi ben aşırı derecede memnun oldum. Şu an çok mutluyum. kırk bir dakikalık bir bölüm oldu ama güzel bir bölüm oldu. Hem biraz oyuncu baktık. Transfer komitesiyle toplantı yaptık. Neler var neler yok. Onların bize sundukları futbolculara baktık. Ve Samassa burada da inanılmazdı gerçekten. Jerlek tam bir ordinarius. Jorge Felix'in yeri de olmaz. Sivasspor için zorlu mücadele başlıyor. Şans yanımızdaydı. Yeterince iyi bir takım olduğumuzu düşünmüyorum. Yes! Evet, üç maç yaptık. E, ligde beraberlik, Napoli mağlubiyeti ve A Z Alkmaar beraberliği. Buna rağmen üst tura çıktık. Bu bizim için çok güzel bir haber. Ligde de kötü değiliz. Şampiyonluk mücadelesi içerisinde yer alabileceğimi düşünüyorum ben. Kadroyu bir iki oyuncu takviyesi yapıyorum. Bu serinin ilk bölümünü kaçıran arkadaşlar için tekrar hatırlatma yapma gereği duyuyorum. Kariyere başlarken Sivasspor'un transfer hamleleri gibi hamleler yapmak istiyoruz demiştik. İşte bir oyuncu havuzu açtım kendime. İskandinav ülkeleri, kuzey ülkeleri. Oralardan oyuncu bakacağız. Bir de Fransa'dan otuz yaş üstü hemen getireceğiz kadroya. Yine Sivasspor gibi devam edeceğiz dedik. Böyle devam ediyoruz. Ligde on hafta geçti. Namağlupuz. iki beraberlik, sekiz galibiyetimiz var. Beraberlikler Başakşehir ve Konya maçları. yirmi altı puanımız var. Sadece dört gol yedik. Trabzonspor üç gol yemiş. İnanılmaz bir savunma anlayışı var Trabzonspor'da. Merak ettim. Biz bir de bunlar ön libero kullanıyor. Biz dört iki üç bir oynuyoruz yani. Ama tabii savunmamız biraz daha geride falan filan. Böyle bir sürü farklı şeyler vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.